Schreien, schreiben. Gördüğünüz gibi tek bir harf fark var. Bu fakat kelimenin arasında dünya kadar fark var. Ali ne bağırıyorsun diye bağırıyor Oya. Bir şeye kızmış anlaşılan. Schreien. Schreien fiilini kullanaraktan bu emir cümlesini Almanca söylüyoruz. Ali, was? Schreien'i çekiyoruz. Schreist du. Oya diyor Ali, seninle yüksek sesle konuşuyorum. Yüksek ses dedik, lauter. Oya, ich spreche diyeceğiz şimdi. Ich spreche mit dir lauter. Niye? Sağır mıyım? Sein kelimesini kullanacağız burada. Bunu soruyor Oya. Biraz sinirli bugün galiba. Warum bin ich taub? Taub sağır demek. Hayır hayır, öyle demek istemedim diyor Ali. Nein, nein, das istemedim. Wollen'i kullanıyoruz ve de gördüğünüz gibi burada geçmiş zaman, bu durumda wollen'i çekiyoruz. Wollte geçmiş zaman. Sagen olduğu gibi kalıyor infinitif. Niye bağıra bağıra konuşuyorsun benimle diye kızıyor Oya. Schreiend. Bağıra bağıra schreiend. Fakat Almanlar böyle bu kelimeyi iki defa arka arkaya kullanmıyor. Bakın, schreien D olmadan bir fiil, fakat D olduğu için fiil değil. Fiil bizim bu soruda redest. Neden benimle, du mit mir, benimle bağıra bağıra schreiend konuşuyorsun? Biz Türkler böyle bağıra bağıra diyoruz ya hani, biraz öfke katıyoruz hani cümleye. Almanlar da katmak istiyorsa partikel kullanmamız gerekir ve biz so'yu kullanıyoruz partikel olarak. Warum redest du mit mir so schreiend? Hani böyle biraz kızarak söylüyoruz. O yüzden so'yu kullanıyoruz. Böyle bağıra bağıra diyoruz hani.
Schreiend, schreiend demiyoruz da so schreiend diyoruz. Sabah duymadın ya hani. Am Morgen Plusquamperfekt kullanıyoruz burada. Hattest dememiz lazım. Du mich nicht gehört. Hören'in çekimini yapıyoruz. Plusquamperfekt. Çünkü duymadın ya diyoruz. Bu Türkçesi Plusquamperfekt değil ama Almanca'da Plusquamperfekt kullanmamızda fayda var burada. Tamam. Yeter, uzatma bu kadar. Almanca tam tercüme etmiyorum. Sadece manasını söylüyorum size. Almanca'da böyle bir şey var. Okay, mach kein Drama draus. Tamam, problem yapma, yeter bu kadar. Dram yazmana gerek yok falan. Biz Türkler hani diyoruz ya tamam yeter uzatma diye. Hani Türkler öyle derken Almanlar da böyle diyor. Ya biliyor musunuz işte bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer duyarsanız da böyle anlıyorsunuz ne demek istediklerini. Yani hani düşünürseniz ne dramın burada ne işi var, ne alaka falan diye. Metni yazdın mı? Bir de hesap soruyor bakın. Bu da schreiben, yazmak. Hast du den Text? Yazdın mı? Geçmiş zaman perfekti kullanıyoruz. Çekiyoruz. Geschrieben. Eğer ki schreiben'i çekersek bu iki harfi yerini değiştiriyoruz. Bakın böyle. Geschrien oluyor. O zaman çekmiş oluyoruz. Burada da olduğu gibi. Anladınız? Hayır. Metni yarın yazacağım. Ha, burada gördüğünüz gibi gelecek zamandan bahsediyor. Ve şaşırmayın lütfen. Burada çünkü ben Präsens kullandım. Präsens'te iki tane zaman var. Hem şimdiki zaman hem gelecek zamandan bahsediyor. Ich schreibe morgen. Fakat ne? Ne yazacak? Metni yazacak. Schreiben yapacak. Metni yazacak. Den Text. Ich schreibe den Text morgen. Ich werde den Text morgen schreiben. De olur. Hep öyle diyorsun.
Sagen. Demek sagen. Du sagst das immer so. Immer hep. So öyle. Das ne diye soruyorsunuz. Artikel mi? Hani artikelse bunun nesnesi nerede diyorsunuz. Hayır, bu artikel değil. Bu bir tane Relativpronomen olarak kullandığımız bir das kelimesi. Yani bunun içinde neler var biliyor musunuz? Oho, ne hikayeler gizli bu das'ın içinde. Bir bilseniz, bir bilseniz. Bu das'ta Ali'nin metni yazmadığı var. Ali'nin metni unuttuğu var. Var da var. Bu das'ın içinde her şey var. O yüzden bu das aslında bir olayı anlatıyor. O olayı bu das'ın içine koyduk, bitirdik. Üç harf. Sonra unutuyorsun. Hem söylüyorsun, sonra unutuyorsun. Vergessen. Dann vergisst du es. Demin das neyse şimdi es de bu. Yalnız es burada Relativpronomen olarak kullanmıyoruz. Sadece olayın yerini tutan bir kelime. Dann vergisst du es so. Unutmam. Unutmam asla. Ich werde es nicht vergessen. Kesin ve emin şekilde net unutmayacağını söylüyor. Werde ve burada es'i yine görüyorsunuz. Çünkü soruyoruz. Neyi unutmayacak Ali? Neyi? Es'i unutmayacak. Es'in içinde ne vardı? Ne vardı? Koskoca bir hikaye var. Hem unutma hem bağırıp durma diye kızıyor O'ya. Vergiss nicht, emir, imperatif. O yüzden vergiss diyorum. Vergiss nicht und schrei nicht dauernd. Bu da imperatif dauernd. Çünkü siz düşünüyorsunuz, biz Türkçe'de böyle söylüyoruz ya, hem unutma hem bağırma falan. Almanca'da da bu şekilde söyleyelim biz bunu. Vergiss nicht und schrei nicht dauernd. Sürekli unutma ve sürekli bağırma. Bizim Türkçe'de burada ve kelimesini kullanmadık. Yok, yok. Ama buna kafayı yormayacaksınız arkadaşlar. Siz manayı kapacaksınız. Kulağımın dibinde, kulağımın zarını patlatıyorsun diye kızıyor O'ya.
Dicht an meinem Ohr. Dicht. Çok yakın. Tam kulağımın dibinde. Çok yakın. An meinem Ohr. Benim kulağımın zarı patlayacak yakında. Benim kulağımın zarı. Bunu Trommelfell kula, kulak kulağın zarı. Trommelfell. Okey. Şimdi gleich yok dersiniz bizim burada Türkçe'de. Yok dersiniz. Platzt kelimesine bakın. Bu da aynı patlayacak var ya olayı. A ne kadar benziyor değil mi? P var, L harfi var, A harfi, harfi var, T var. Yani siz bunu unutmazsınız artık patlamakla platzen'i. Tamam. Siz kelimelere takılmayın, sormayın gleich Türkçe'de nerede diye. Okey, takılmayın kelimelere. Siz cümleyi kapın. Ya bağırmıyorum, metni yazıyorum. Şimdi ya var burada. Bizim Almanca'da ne yazıyoruz? Ich schreie doch nicht. Doch. Biz burada ya diyoruz. Almanlar da doch diyor. Doch'u partikel olarak kullanıyoruz ve cümleye duygu katıyor. Bir şekilde Ali de kendisini ifade etmek istiyor. O yüzden ich schreibe den Text. Schreibe ve schreie. Bağırmak ve yazmak. Sorulara geçiyoruz. Warum ärgert sich Oya? Oya neden sinirli? Neden sinirleniyor? Ali schreit ihr ins Ohr. Ali onun kulağının içine bağırıyor. Ali redet sehr laut. Ali çok sesli konuşuyor. Warum schreit Ali? Ali neden bağırıyor? Ona nasıl cevap veriyoruz? Oya hört nicht gut. Oya iyi duymuyor. Ist Oya taub? Oya sağır mı? Sağır mı Oya? Hayır. Nein. Was hat Ali vergessen? Ali neyi unuttu? Den Text zu schreiben. Metni yazmayı unuttu. Schreibt Ali ein Drama? Hatırlıyorsunuz bizim derste drama kelimesi vardı. Ali dram mı yazıyor? Nein, er macht ein Drama. O bir dram yapıyor. Yani uzatıyor, uzatıyor, tartışmayı uzatıyor.
Hört Oya nicht gut? Oya iyi duymuyor mu? Doch, sie hört gut. Evet, o iyi duyuyor. Redet Ali leise? Leise, sessiz. Ali sessiz mi konuşuyor? Nein, er redet sehr laut. Hayır, o çok sesli konuşuyor.